Etmiştik. Özel timimizle beraber tüm suçluları birer birer yakalayıp hapsetmeyi başardık. Ama bizim yokluğumuzda hapishanede bir şeyler olmuştu. En güçlü kızı Pariko tüm çetesini toplayıp onları kaçmaya ikna etti. Kızlar ne olduğunu anlamadan hırsızlar kan sureti polisleri bizi yere düşürüp arkadaşlar arabaları çaldılar ve hep beraber karakoldan kaçmayı başardılar. Marketi tamamen soydular. Brookhaven'daki tüm dondurmaları da çaldılar. Biz ise yemin etmiştik. Brookhaven'daki tüm suçları yakalayacaktık. Hızlı bir şekilde yola çıktık ekipçe. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yavaş yavaş yavaş. Allah belanı vermeye yavaş. Hırsızlar bu güzel mahalledeki insanların evlerini gasp edip artık buralarda yaşamaya başlamışlardı. Biz mahalleye gelince sanki hiç kimse yaşamıyormuş gibi arabalarını bırakıp gitmişlerdi. Sireni duyan hırsızlar evlere kaçmaya başlamıştı. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Saat sabah 6'da kalktığım için videoda like istemeyi unutuyorum. Bu video tamamen film tadında ve videoyu baştan sona kadar izlerseniz sonunu görünce oh yeah dostum işte bu. Yani sizi çok fena gaza getirecek diye düşünüyorum. Böyle bir videonun içerisinde de böyle hani arkadaşlar videoyu beğenin falan filan diyemezdim. O yüzden arkadaşlar şimdi söylüyorum. Videoyu beğenin. Bu video sizlerden artı 5000 like bekliyorum bozok işareti. Hazır zaten videoda olmuş. Alt taraftan bir saniye ayırıp videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Videonun içinde yemin ediyorum bak bir kere bile like atın demiyorum. Yani sizi hiç rahatsız etmeyeceğim. O yüzden şimdi beğenin. Aynı zamanda bu videoda 200 Robux hediye ediyorum. Kuralları da zaten biliyorsunuz. Abone ol, bildirimleri aç. Yoruma da bir kere kullanıcı adını yaz yani bu kadar. Videonun sonunu 5-6 kere izledim. Gerçekten süper oldu. Ama direktmen son alırsanız bir bok anlamaz. Sizleri seviyorum. Şimdi videoya geçeceksiniz. İyi seyirler. Bugün arkadaşlar aramızdan bazıları canını kaybedecek. Ama seni kaybetmeni istemiyorum. Çok dikkatli olmamız lazım. Ciddiyet! Siz daha olayın farkına varmamışsınız. Amirim, Bozok beni duyuyor musunuz? Evet amirim burada, şu anda sizi duyuyor. Hırsızları bulduk, oteli gasp etmişler. Şu anda onları gözetliyoruz. Çok dikkatli olun, sizi kaybetmek istemiyoruz. Baya bir destek lazım, çok kalabalıklar. Merak etmeyin, hemen geliyoruz. Sirenlerinizi kapatın, sessiz olmamız lazım. Yavaş yavaş gitmemiz gerekiyor. Eğer ki arabanın sesini duyarlarsa bize ateş açabilirler. Takip edin beni. Arabayı tam ağacın yanına bırakacağız. Çabuk çabuk akrep. İçeride kaç kişi var? Çok kişi komutanım. Kapıdaki adamı ben indireceğim. Ama bebek çocuğun kakası gelmiş. Rica ediyorum lütfen birisi onu piş piş yapabilir mi? Poposunu yıkamayı unutmayın bak, kendisi yıkayamıyor. Ama ben sniper olayım. Mahmut ben vurmak istiyordum onu. Ama lütfen ben vurayım. Hayır Mahmut, ben senin amirinim, ben vuracağım. Şu anda otelin içerisini inceliyorum arkadaşlar. Bakın burada birisi var. Ve yemek yiyor. Bayağı bir karınları acıkmış demek. İlk başta bundan başlayacağız. Eğer ki kaçmasaydın seni vurmak zorunda kalmazdık. Komutanım değil oğlum, amirim diyeceksin. Ne oldu söyle. Bebeğin poposunu yıkadım ama bebek ishal olmuş. Ya kaç kere dedim o dondurmaları yeme diye. Sıkıldım yemin ediyorum bebek polislerden. Anası mıyız babası mıyız kardeşim? Niye biz bu çocuğun poposunu yıkıyoruz ki?
İşte gidiyorum, bir şey demeden.
Ama içeride 5 kişi kalmış. Mahmut oğlum bak beni polislere rezil ediyorsun. Abi değil amirim diyeceksin, amirim. Tamam abi. Sıçtım şimdi senin ağzına Mahmut. Gelin lan içeriye. Sessiz olmamız lazım bu arada arkadaşlar. Sessizce içeriye doğru ilerleyin. İlk başta ilk katı almamız lazım. Sağ tarafta bir kız var, bizi gördü. Havuzun içinde. Kaçmaya çalışıyor. Onun yukarıya çıkmasına izin vermeyin. Arkadaşlarına haber verecek. Çabuk, Zümrüt odaya girdi galiba. Camdan aşağı atlamış olabilir. Aa, bir dakika, burada bir tane bayan var. Dur dur dur, gelme gelme Mahmut, bakma kız.
Kız duş alıyor lan. Durun durun. Bakma bakma lan sapık herifler, bakmayın buraya. Kız duş alıyor diyorum size. Mahmut vallahi bak döverim seni oğlum. Dur bekle. Hanımefendi size durun, suçlusunuz ne olursa olsun dur bekle. Snowy, Mahmut. Oğlum gidin buradan. Kıyafeti var amirim diyor. Dur oğlum ne olur ne olmaz ıslak kadının üstü. Hanımefendi benim elimde silah görüyor musunuz siz? Niye elinizi kaldırıyorsunuz? Durun. Lan gidin buradan. Ama sen niye bakıyorsun? Oğlum sus, ben amirinim. Çabuk içeri geç yoksa seni buradan sürerim bak. Seni Mardin'e yollarım. Artık Mardin'de polislik yapmak zorunda kalırsın. Git buradan. Hanımefendi elinizi kaldırmanıza gerek yok. Rahat edebilirsiniz. Hep hırsızlık yapar mısınız siz böyle? Suçlu olarak mı takılırsınız yoksa bir kerelik mi yaptınız? Hobi olarak. Yürü be abi. Baksana nasıl kızı tavlıyor. Anladım ya, şimdi size kelepçe takacağım da acaba bir mahsuru var mı? Kaldır elini lan.
LC Waikiki'liler kışa hazır. Sıcacık tutan montlar, yumuşacık trikolar ve
Kudüs nedir Melik Hazretleri?
Allah'ın cezası, kızı niye vuruyorsun? Ama elim kaydı. Allah senin belanı vermesin. Benim elim kayacak sana şimdi. Takip edin beni. İnsanları vurmaya gelmedik oğlum buraya. Tekrardan karakola götürmemiz lazım. Safir odasından sesler geliyor arkadaşlar. Biz de buranın önüne kurulduk şu anda. Burada birisi mi var? Yukarı kata sonra çıkacağız. Şu anda bu odanın kapısına barikat kurduk. Buranın dışına kimse çıkamaz. Ve zincirle deli Yasin şimdi içeriye doğru girecek arkadaşlar. Niye ben giriyorum amirim? Çünkü sen delisin. Sende deli cesareti var. Sen en yakışıklı mısın? Sen en karizmatiğimizsin. Senden en iyisi yok. Uzunsun, sana bir şey olmaz. Sen çok güçlüsün. Evet en güçlümüz sensin. Oo doğru söylüyorsunuz amirim. Benden yakışıklısı var Allah Allah. İçeri gireyim o zaman ben. Fakat içerideki hırsız pusmuştu. Canını kurtarmak için her şeyi yapabilirdi. İşte o sıra bizim deli Yasin'imiz içeriye girdi. Lan içeriden silah sesleri geliyor. Ne oldu burada? Sıkmayın sıkmayın, adam ellerini kaldırmış. Niye vurdun lan adamı? Ne yaptın lan kardeşimize? Normalde vurmayacaktım amirim. Niye vurdun oğlum adamı? Adamın tipi gıcığıma gitti. Ne var lan tipimde? Ne diyorsun lan sen bana? Ben dünyanın en yakışıklı erkeğim. Bozok amirim dedi bana. Artık başım dönüyor dayak yemekten. Soldaki çok iyi dövmüyor mu ya? Evet yemin ediyorum. Baksana şunlara, kız dövüşü gibi. Vurmayın yeter artık. Vallahi kafayı yiyeceğim. 10 dakikadır aralıksız dövüyorsunuz zaten. Ben bu adama bir tane koysam yemin ediyorum yere yapışırdı. Tamam bu kadar dayak yeter. Tüm polisler yanıma gelsin. Herkes arkama dizilsin. Herkes arkama dizilsin. Çabuk amirinizin arkasına dizilin. Herkes çabuk seri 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 seri. Amirim çok kan kaybediyorum. Öleceğim galiba. Merak etme seni kurtaramayacağız. Ama çocuklarına karına en iyi şekilde bakacağız. Karınla ben evleneceğim. Çocuklarına baba olacağım. Ne? Küfür ediyor lan bana. Mahmut hemen şunu vurur musun? Bak bana küfür etti. Üzerinde görüyorsun sansür oldu. Mahmut şunu kafasına bir tane vur ölsün hemen. Daha deminki şeylere bu çocuk şahit oldu. Snowy sıra sende. Sonuçta arkada kanıt bırakmamamız lazım değil mi arkadaşlar? Ya Bozok abi bunlar kolaymış ya. Oğlum harbiden ya. Bir de kendilerine hırsız diyorlar. Oğlum sen bunlardan daha mafyasın yemin ediyorum. Bence biz bunlara karşı artık silah milah kullanmayalım. Yumruğu bunların suratına bir tane vuralım. Bunlar kimmiş abi? Yemin ediyorum biz 1000 kat daha tehlikeliyiz ya. Neyse son bir kat kaldı. Şunların çete liderini de yakalayalım da. Ondan sonra karakolda tekrardan PlayStation turnuvası yaparız. Evet abi sana bir koyayım. Mahmut ben senin amirinim oğlum. Ben senin abin değilim bak. Ben senin amirinim. İş saatlerinde Amirim şu abiyi bırakıyoruz. Bana saygılı konuşman lazım. Ne olmuş yani abi, sen de bir amir oldun var ya, bir yerlerin kalktı. Bana hiçbir şey demiyorum. Buradan çıkınca hesaplaşacağız. Hadi beyler asansöre binsin herkes. Bir saniye, alarm ötüyor. Asansör 3 kişilikmiş. O zaman ben çıkayım, siz devam edin. Yukarı tarafta bizi bekleyen hain bir pusu vardı. Bizimkilerin bundan haberi yoktu. Asansörle yukarıya çıktılar. Yüzlerinde vatan gülüşü. Her şeyden habersiz. Çete liderin yüzünde intikam gülüşü vardı. Abicim anladım, sen ecelsin. Sen en büyük ecelsin. <laughs> Allah'ım yarabbim. 10 seferdir aynı şeyi yazıyorsun, banlayacağım seni. Sus. Dur dur yazmayın, gülmeyin, bekle çete lideri konuşsun mu? Olayın ciddiyetini kavrayın oğlum. 3 polis ölmüş burada. İnşallah yarın şu habere çıkmayız. <laughs> Vallahi suçu size atarım derim, bunlar verdi bana fikri. Bizim peşimize düşmeyecektiniz. Sonunuz böyle oldu. Efendim buradan çıkmamız lazım. Allah'ım lütfen düşündüğüm şey olmasın. Asansör normalde 3 kişilik değildi arkadaşlar. Ben onları önden yolladım. Kaç yıldır polisim yani, yukarıda bir pusu olacağını tahmin edebiliyordum. Ama üstlerinden gelir diye düşündüm. Gözümün önünde daha demin dışarıya çıktılar. Hepsi benim suçum, özür diliyorum sizden. Mahmut oğlum, o kadar güzel anımız vardı. Snowy senle daha yeni tanışmıştık. Ne diyorsun Bozok abi? Oğlum sen ölmedin mi? Ölmesi abi. Snowy sen de yaşıyorsun. Seni tanımıyorum. Sen yeni geldin. Ama yaşamana sevindim. Abi devlet bize bakıyor. Abi numara numara. Nasıl oldu lan bu? Hepimizin altında çelik yelek var amirim mi? Nasıl lan, benim altımda çelik yelek falan yok. Devlet size veriyor da bana niye vermiyor? Ya ben yukarıya çıksaydım bunun hesabını kim verecekti oğlum? Abi onu bunu boş ver de ben altıma sıçtım galiba korkudan. Amirim dışarıya bir çıktık. 15 kişi buraya yatmış. Hayatımda böyle pusu görmedim. Oğlum anlatmayın ya, ben çıksaydım o zaman ne olacaktı? Amirim silah sesini duyunca biz de kendimizi yere attık direkt. Oğlum öldünüz sandım. Abi senin o halini görmek güzeldi ya. Beni seviyor musun sen abi? Gel seni bir öpeceğim Bozok abi, buraya gel. <laughs> Allah belanı ver. O zaman beyler beni takip edin. Havada zaten intikam kokusu var. Şu anda suçları gördük. Ekip otoları arkadan yapıştı. Ben de tekerlerini patlatmak için silahla sıkıyorum. Ama işe yaramıyor. Zırhlı araç çalmışlar. Bu arabanın önünü kesmemiz lazım. Çabuk bu arabayı devirmeniz lazım. Çabuk ekip otoları araya alın, araya alın. Çete lideri galiba bu arabada. Eğer ki onu yakalarsak devamı gelir. Arabayı her taraftan vurun. Bu arabayı devirmemiz lazım. Sıkıştırın, önünü kapatın. Hadi yapabiliriz bunu arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Aldık aldık aldık, kıskacı aldık, tamam. Tamam, kapat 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 kapat. İn lan arabadan, in arabadan çabuk. Arabadan in, arabadan in, buradayız. Buradayız bak. Vurmak istemiyorsun, ellerinizi havaya kaldırın, ellerinizi havaya kaldırın. Silahı bırak, silahı bırak, ellerinizi havaya kaldırın. Silahı bırak, ellerinizi havaya kaldırın. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Çete lideri burada. Çete liderini elimize geçirdiğimize göre artık pusu sırası bizde. Alın bunları, alın bunları arkadaşlar. Bindirin arabalara. Takip edin beni. Tekrardan otele doğru gidiyoruz. Onların bizi vurduğu yerde biz de onları vuracağız. Sizin arabalar niye hızlı oğlum öyle ya? Turbolar açarsanız böyle salak gibi düşersiniz. Gelin bak buradan çıkın. Kestirme yol var burada. Nereye gidiyorsunuz? Bırakın motorları abi. Zaten polis arabalarını görürlerse gelmezler yukarıya. Tamam yeter bu kadar, yeter bu kadar. Buraya bırak. Araba yukarıya çıkarsa hırsızlar görürse gelmezler oğlum. Düş önümüze, düş önümüze, yukarıya çık. Aferin sana Mahmut. Çete liderini kucağına al, bırakma. Tamam Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çete liderini oturtturun şuraya. Çabuk sen de liderin yanına otur çabuk. Geç hemen. Mahmut hemen eline telefon ver şu kızın. Şimdi hemen o iğrenç arkadaşlarını ara. Hepsini burada görmek istiyorum. Alo, ne oldu başkanım?
Otele gelin hemen.
Otele mi gelelim? İyi de orada polisleri vurmadık mı biz? Sakın yanlış bir şey söyleme.
Evet ama artık bu otel bizim canım.
İyi tamam, hemen geliyoruz.
Anlayamam. Kaçamazsın dertten kederden kurtulamazsın.